Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Bugünkü dersimizde isimleri nasıl çekeriz onu öğreneceğiz inşallah Teala. Bu isim kısmını ikiye böleceğiz. Bugünkü dersimizde erkekleri nasıl çekeriz? İkinci dersimizde ise bayanları nasıl çekeriz? Nasıl ki erkek zamirleri çektiğimiz gibi, onların çekimlerini yaptığımız gibi, bayan zamirlerin de çekimlerini yaptığımız gibi bu şekilde de isimleri de o şekilde çekimini yapacağız inşallah Teala. Ve aynı sistemi parmak sistemi üzerinden de göstereceğiz. İlk aşamada inşallah ibaremizi okuyalım. İhfaz, hafzet, neyi? Eddemaira, zamirleri. Damirun kelimesinin cem'isidir. Ne ile beraber ezberle hafzet? Ma'al ismi, isim ile beraber. Öyle bir isim ki ez-zahiri, zahir olan, açık olan isim ile beraber ne yap? Zamirleri hafzet. Şimdi bugün bayanları işlemeyeceğimiz için şunları bir şuradan silelim. Aklımız karışmasın ki rahat bir şekilde bu sistemi yapabilelim. Yapacağımız kısımlar sadece şunlar. Şimdi bu kısımları okumadan önce parmak çekimine dönersek eğer, biz ne demiştik? Serçe parmağı gaib içindir. Yüzük parmağı ise gaibe içindir. Bu ne anlama geliyor? Gaib yani serçe parmağı erkek içindir. Bu ise bu parmak ise bayan içindir. Orta parmak muhatap içindi. Şehadet parmağı ise ne içindi? Muhataba içindi. Bu ne anlama geliyor? Bu parmak erkek muhatap içindir. Bu parmak ise bayan muhatap içindir. Ama mütekellimlerde bayan da en eder, erkek de en eder. Onlar fark etmiyor. Bizim işleyeceğimiz bugünkü derste ise önemli olan parmaklar serçe parmağı ve aynı şekilde orta parmağımız. Çünkü bizim konumuz bundan ibaret olduğu için. Şimdi şunları hızlı bir şekilde silelim ve izahımıza geçelim inşallah Teala.
Demiştik ki bizim çekimimiz şu boyutta olmuştu. Serçe parmağında. Huve o erkek. Hume o iki erkek. Ondan sonra hum demiştik. Onlar ikiden fazla erkekler olduğunu söylemiştik. Tamam da biz konuşurken hep o, o, onlar diye zikretmeyeceğiz. Mesela o Müslüman, o Müslümanlar, onlar Müslümanlar ya da böyle lafızlar kullanmaya çalışacağız. Doğru mu? Doğru. İşte buna nasıl deriz? Misal veriyorum. Bir Müslüman nasıl deriz? İki Müslüman nasıl deriz? Üç Müslüman nasıl deriz? Önemli olan husus budur burada. Şimdi burada şu şekilde yapmışlar. Gaib kısmına huve muslimun, hume musliman diye zikretmişler. Ve muhatap kısmına da ente muslimun, entumu muslimani diye ilahirhi böyle çekimini yapmışlar. İsimlerde tek bir çekim tarzı vardır. Bunu unutmayalım. Yani bütün parmak çekimi çekilmez isimlerde. Bütün parmaklar çekilmez. Gerek yok. Zaten sebebini birazdan açıklayacağım. Hangi parmaklara çekim yapılır? Erkek için serçe parmakla çekim yapılır. Bayan, bayan için ise yüzük parmağına çekim yapılır. Bu kadar. Çünkü hep aynı, lafızlar hep aynı olduğu için. Bütün parmak çekimini fiillerde kullanırız. İsimlerde bunu kullanmayız. Ama burada tatbik amaçlı ve bu durumu gösterebilme amaçlı muazzam bir şekilde güzel bir tablo hazırlamışlar ve bunu bize göstermişler. Ben size şimdi göstereceğim. Neden iki parmakla çekim yapılıyor da diğer parmaklar kullanılmıyor? Çünkü aynısı olduğu için. Şimdi bugünkü konumuz şu. Biz bir Müslüman nasıl deriz? İki Müslüman nasıl deriz? Müslümanlar diye nasıl zikrederiz? Hususumuz budur. Yani bir kelimeyi müfret olarak nasıl kullanırız? Tesniye yani ikili olarak nasıl kullanırız? Ya da cem'i olarak nasıl kullanırız? Konumuz bundan ibarettir. Ben şimdi size kısa bir şekilde izahını geçeyim şu tarafta. Şimdi bizim kelimemiz müs- Muslimun. Muslim kelimesi. Şunu unutmayalım. Erkeklerde, erkek isimlerde bir ismin, bir kelimenin tesniyesini getirirken hep her daim onun tesniyesi elif ve nun ile gelir. Yani bu elif sakindir, nun ise kesralıdır. Mesela muslimun, muslimani gibi. Cem'isi de her daim vav ve nun ile getirilir. Vav yine sakindir. Nun ise şuradaki çarpıyı sileyim.
Fethalıdır. Her daim böyledir. Burada şu gözetilmez. Gaib mi muhatap mı bakılmaz. Çünkü bu isimdir. İsimler bu söz konusu değildir yani. Onun için her daim çekimimiz bu şekildedir. Yani bir kelimeyi alıyorsun. O kelime erkek için kullanılıyorsa eğer, tesniyet yapmak istiyorsan elif ve nun ile yaparsın. Cem'i yapmak istiyorsan vav ve nun ile yaparsın. Misal verelim. Muslimun, muslimani, muslimune. Bu kadar. Burada gaib mi, muhatap mı bu gözetilmez. Bu isim çünkü. Farklılık arz eden kısım ise fiillerdedir. Bunu hiç unutmayalım. İsimlerin çekimi farklıdır ve fiillerin çekimi farklıdır. Bizim bu dersimizde yaptığımız ise ismin çekimidir. Yani bir Müslüman nasıl deriz? İki Müslüman nasıl deriz? Ya da ikiden fazla Müslüman nasıl deriz? Husus budur burada. Ve burada neden o zaman muhatap gayip diye bölmüşler? Çünkü bize tablomuzda bir önceki dersimizde bir şema verdi. O neydi? Şuydu. Biz orada bütün zamirleri öğretti. O zamirler üzerinde şu an zahir isim, açık isim bunlara ilave edildiğinde bunlar nasıl vuku bulur bize bunu göstermeye çalışıyor. Şayet şöyle yapsaydı, huve muslimun deyip kesseydi o zaman aklımıza şu gelecekti. Ente'de ne diyeceğiz? Ene'de ne, ne diyeceğiz? Bunlar aklımıza, bu böyle bir soru işareti aklımıza gelebilirdi. Bu soru işaretini kaldırmak için de müellif ilk sayfalarda nasıl zamirleri zikretmişse aynı şekilde ona bir isim ilave edip o isimleri o şekilde çekimini yapmıştır. Şimdi bizler lafızlara bakalım. Demiştik ya biz hep aynı diye. Değişen bir şey yok. Tek tesniyede elif nun getiririz ve cem'ide ise vav ve nun getiririz. Müfretlerde ise tenvin getiririz. Başka bir mevzumuz yoktur. Şimdi burada bakalım o zaman eşit mi lafızlar? Lafzımız doğru mu yani? Bakalım hemen buraya. Dedik ki huve muslimun. Buraya bakıyoruz. Huve muslimun. Ente'ye bak yine muslimun. İkisi de erkek. Bu iki kısım da erkek. Şimdi dedik ki muslimun değil mi? Bu muslimunun üzerine elif ve nun getireceğiz. Bunu hiç unutmayın. Muslimun kelimesi müfret içindir ve bunun üzerine elif ve nun getirmek zorundayız. O zaman getirirsek ne olur? Muslimundu, muslimani olmuş olur. Baktığımızda ise şurada rengi değiştireyim, rahat, daha rahat bir şey gözüksün. Bakın elif ve nun gelmiş ve burada elif ve nun gelmiş. Şimdi şöyle bir soru var. İkisinin arasında herhangi bir fark var mı? Şu kısımda kastediyorum. Yok.
İşte bahsettiğim kısım buydu. Ondan dolayı şu iki parmak da bu isim çekimi yapılmaz. Ama ve lakin biz tatbik amaçlı şu an talim ettiğimiz için bütün parmaklarda bunun çekimlerini yapacağız. Bunu böyle yapacağız ki tam bir şekilde, güzel bir şekilde hafızadan otursun. Düşünmeden e, bu isimleri tesniye yapabilelim ve cem'a yapabilelim diye. Şimdi dedik ki elif ve nun ile cem yaparız demiştik. O zaman başka bir renk daha alayım. Cem'isini nasıl yaparız? Yani elif ve nun ile tesniyesini yaparız demiştik. Cem'isini nasıl yaparız? Vav ve nun ile. Burada da yazmıştık zaten. Burada belirtmiştik vav ve nun ile oldu. Burada bakalım. Şimdi muslimunun üzerine vav ve nun getireceğiz. Getirelim. Muslimune olmuştur. Baktığımızda ise vav ve nun var. Aynı şekilde aşağıdaki kısma baktığımızda ise yine vav ve nun var. Yani bu bize ne anlama geliyor? Bu lafızlar yine ikisi aynıdır. Değişen bir şey yok. O zaman konuyu toparlamak lazım gerekirse. Bizler bir kelime var elimizde, değil mi? Tekil şahıs, müfret yani. Muslimun gibi. Biz bunun tesniyesini getirmek istersek ne yaparız demiştik? Elif ve nun getiririz. Eğer bizler onun cemaisini söylemek istersek, yani iki Müslüman değil de Müslümanlar demek istersek, o zaman ona vav ve nun getiririz. Ama bu iki, bu cem'ideki nunumuz fethalıdır. Tesniyedeki nunumuz ise kesradır. Bunu hiç unutmuyoruz. Bu çok önemli. O zaman bunun çekimini yapalım bu kısımda. Burada Muslimun deriz. Burada Muslimani deriz. Burada ise Muslimune deriz. Burada çekimini yapalım. Burada Muslimun, burada Muslimani, burada ise Muslimune. Aynısı olduğu için ne yapılır? Bu parmakta çekim yapılmaz. İsim çekimleri bu parmak ikisinde yapılmaz. Burada yaparsın ve yeterlidir. Erkek için burada yaparsın, yeterlidir bayan için. Bu kadar. Ama ve lakin dediğimiz gibi biz bir önceki sayfada zamirleri daha yeni öğrendiğimiz için ve bu zamirler ile isimler ortak bir şekilde, beraber bir şekilde nasıl kullanılır bunu öğrendiğimiz için burada müellif muazzam bir şekilde nasıl ki birinci ve ikinci sayfada tablolar vermişse bu kısımda da bizim için vermiştir. Yani bizler şöyle deriz o zaman. Huve muslimun. O Müslümandır. Ya da hume, o ikisi, o iki erkek muslimani, Müslümandırlar. Ya da hum Onlar erkekler ikiden fazla muslimune deriz. Müslümandırlar deriz. Şunu demeyiz hum muslim diye. Hum muslimune diye zikrederiz. En güzeli bu olur. Ya da sen Müslümansın demek isteriz. Ente muslimun, sen Müslümansın. Entume, siz ikiniz, erkek ama yine muslimani, Müslümansınız deriz. Ya da sizler, erkekler, ikiden fazla şartımız var. Entum muslimune deriz. E böylelikle ne yapmış olduk? Bizler bugünkü dersimizde er, yani erkek isimlerin çekimini yapmış olduk. Bu çok önemli. Şunu da izahını yapalım. İsim dediğimizde aklınız otomatikmen Türkçe'de olduğu gibi Muhammed, Ayşe, Fatma'ya gitmesin. İsmin şartları farklıdır Arapça lügatında. Fiilin şartları farklıdır. Bunları ise bizler nahiv dersimizde işledik. İlk kısım orada kelimeyle alakalıydı. Birinci dersten on altıncı derse kadar izlerseniz orada isim nedir, fiil nedir tam bir şekilde onu fehmetmiş olursunuz. Hatta en güzel olan şudur. Şöyle yaparsınız. Günlük bir nahiv dersi işlersiniz, izlersiniz. Bir sarf dersi izlersiniz. Çapraz bir şekilde bunu götürmüş olursunuz. Şimdi biz tatbik yapabilmek için, yani bugünkü öğrendiklerimizi oturtabilmek için şöyle bir şey deneyebiliriz. Şunu yapabiliriz. O da şudur. Hemen şuradaki ayrımları tekrar yapayım. Çekimini şöyle yaparız. Deriz ki şurada mesela huve muslimun, huma muslimani, hum muslimune. Ondan sonra burada ente muslimun, entuma muslimani, entum muslimune. Bunun çekimini yaparsınız. Bir sonraki dersimizde ise inşallah Teala bayanların kısımlarını inşallah Teala ele alacağız ve mütekellimleri ele alacağız. Dersimiz buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.